Doğum tarihini söyle.
otuz on seksen bir.
otuz e,
on seksen bir.
Ne hesaplıyorsunuz?
Ekim yani. otuz Ekim seksen bir. Aa, otuz Ekim doğum günü mü abi?
Hı. Aslında yirmi dokuz da.
Vay, sana doğum gününde bir şeyler ayarlayalım ya. Hesaplama tamamlandı. Abi kırk üç yaşındasın ya. Daha taş gibisin abi.
Değil mi?
O zaman abi sen rahat yetmiş sekseni görürsün ya. Bak benim dedem Almanya'da böyle e, çok kötü havası olan fabrikalarda çalışmış. Adamın ciğerler gidik ama ona rağmen sigara alkolü olmadığı için adam sekseni geçti yani. Diye böyle. Anladın mı?
Şu dronların üstüne inmeye çalışacağım.
Aynen. Dur ben de yapacağım.
Aa indi.
İndi lan. İndi vallahi.
Ay.
İniyor iniyor. Ben yaptım daha önce.
Aha. Nasıl ineceksin şimdi geriye de?
Hiçbir fikrim yok.
Atla. Kırın onu.
Atlama atlama.
Kazmayla kırın.
Düştü.
Ya İda!
Yapış.
Atlama dedim sana. <laughs>
Ya çatıya atlayacaktım.
Ah.
Git.
Attım ya.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Hayır şey aldı.
Gel.
Abi gözünü seveyim. Allah bu ne lan? Köpek gibi sıkıyor adam. Bende kasma var ha. Ben oyundan düşebilirim. İnternette bir sorun var.
Hani gel dedim, gelmedin.
Geliyorum geliyorum. Geldi şu an.
Bana sıkı ya. Bana sıkı ya. Allah tazik güle güle dostum.
Ee,
Oha.
ee, Abi artık hiç öldür onu demiyorsun ya.
Düş.
Onur abi.
Ee, o ama gaza gelmem lazım ya.
Hadi abi söyle ya.
Ee, diyecektim vazgeçtim.
Öldür onu. Ö dedi. Ağzıma tıktın.
Hadi söyle abi söyle hadi.
Öldür onu. Bu biraz ipnemsi oldu.
Ee, ya şu M K yedi taarruz tüfeğinden nefret ediyorum ya. Öyle bir sekiyor ki.
B K Valla ben benim şu anda ayarladığım eğim ayarı ona tam geliyor birader. Hiç sekmiyor şu anda onda var ya.
Allah Allah.
Ha. Öbürkü var ya bir tane ne bu? O, O X R. Onda çok sekiyor. Aha bomba buldum ya lan.
Abi o X-ray'i tek tek sıkacaksın. İda mitralyöz var.
Şu arkadaş isteyen var mı testere?
Testere ü, testere ü.
Ortayı açtınız mı? Taramalı var mı ya? Alayım ya.
Lale değiliz ama göt lalesi var.
Abi tebrik ederim.
Beklemiyorum.
Video gitti.
Hala. Hamza bunu dememi mi bekliyordun yani?
Abi direkt video şey oldu. Artı yirmi dokuz. Çocuklar izleyemeyecek. Düştüm al.
Bu işte küçük mermili olanın da şeyi kötü ya.
Ee, aa, ayak izi. Oo, burada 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 burada. Acil destek, tam destek aldım oraya.
Verdim ağzına boruyu. Benim pompiyimi getirmiş.
Ee, abi öldür onu yap ya. Onur
Ne çıktı? Na çıktı.
Onur abi bak burada Scooby de var, şey de var. Can da var. Onları bas.
Scooby var ya, az, az Scooby atsam ağzıma iki kraker atsam, iki pösküvit atsam yeter bana.
Evinizde çocuklar, televizyonda püskevitler. Neyse.
Hamza. Arkadaşlar bazuka mermilerinizi alırım itinayla. İtinayla bazuka mermisi alırım. Burada dört kişilik araba var.
Gel abi. İki tane bazukayı vereyim. Gel abi. Abi şunu üç bin sekiz yap da bilelim ya.
Dur şunu kırayım. Aha.
Aha bir daha iniyor.
Hayır.
Hayır.
Hayır dediğine göre.
Takımın önüne düştüm.
Hamza beni alsana Hamza.
Takımın önüne düştüm.
Hamza beni al Hamza.
Abi neredesin? Gözünün yağını yiyeyim. Hadi bir.
Aşağıda takım.
Gida geliyor ya. Kaça kaça tırsa tırsa geliyor ya.
T T T buradalar.
Sığınak var
Bir gitti.
Yapıştır.
şurada.
Hamza yapıştır gidelim Hamza.
Bir gitti.
Bas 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 Hamza.
İki gitti.
Ayak izi. Eh eh eh. Aşağıda kaldım bebek.
Üç gidiyor.
Ee,
De.
Üç gitti.
Ne oldu, bana sıkıyordunuz?
<laughs> Ne oldu?
Alayım.
Abileri geldi.
Dört kişi sıkıyordunuz bana.
Ablalarınız geldi.
Bana bir tık mermi lazım. Varsa, mümkünse.
Gel.
Yapıştır abi. Hadi bakalım.
Onur abi çok güzel senfoni yapıyordun. O arada Erdal abi vurdu.
Burada, burada, burada. Arabaya koşuyor. Arabaya koşuyor.
Arabaya koşuyor.
Arkada kaldı.
Ya.
Hop.
Uçuyor uçuyor uçuyor. Biri daha uçtu.
Burada, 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 burada. Uçamadı bu. Bu salak kaldı.
Ee, ee, Arabalara binmesin. Sakın arabaya binmesin. Lan hala mı abi? Kaç kere vurdum ben? Nasıl bir can var bu herifte?
Adamlar burada saklanıyor.
Beyaz.
Beyaz.
Allah o ne?
Allah belanızı versin, bu ne? Çok fena yedim.
Burada adam.
Oha oha.
Birini aldım. Onu düşürdüm.
Karşı tepe sıkıyor Hamza.
Aha karşı tepede.
Abi gel gel kaçalım gel.
Geldi adam.
Şarjörlerim boş. Biri kayarak geliyor.
Şarjör yeniyorum.
Bir de sağa kayarak geliyor.
Püskevit yiyorum.
Sağa kayarak geldi. Sağdan kayarak geliyor.
Beşli mermi versene, beşli mermi.
Al.
Bir daha gel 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 gel. Gel sana pot da vereceğim.
Bir de al şunu.
Al al al. Al pot.
Hop düştüm, düştüm, düştüm.
Aşağıda yalnız kal.
Çabuk gelin. Adamlar hiç canı yok. Hiç, hiç. Adam kaldırıyor, biri düşük.
Geliyorum.
Abi hemen gelin bak.
Hücum.
Hiç canı yok adamların.
Geliyorum.
Arabanın alt kısmındalar. Alt kısmındalar.
Hiç canları yok.
E, mavi bu. Hah, beyaz düştü.
Öteki öteki sola gidiyor. Sağdan biri geldi. Sağdan biri geldi de.
Burada.
Kaçıyor.
Yok.
Bitti o.
Kitin var mı?
Var.
Allah.
Biri avlandı.
Adamlar patates oldu burada da. Düştü değil mi aşağıdaki?
Yok oldu abi, öldü, avlandı.
Helal size. Ha daha biri burada.
Burada da.
Biri burada.
O, o da gitti. Gitti sayılır.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Siktir git.
Arabaya bindi.
Aşağıda çatışıyorlar.
Şunun tacını alayım ya.
Benzinlikte çatışma. Aa, burada da adam var.
Gel.
Gitme gitme gitme.
Arkan.
Ama alan alan alan.
Onur. Onur. Onur gel Onur.
Gitme, canı toplayalım, gitme.
Çok fena alan.
Adam var.
Kaç Hamza, kaç kaç kaç.
Motherfuckers.
Alana kalacağınız birazcık buraya gelin.
Şu spreyi de ben alayım.
Kaç doş kaç.
Ne oldu lan? Silahı bıraktım ben.
Allah, burada da ekip var. Oha, önümüz adam, arkamız adam be.
Hamza bulaşma Hamza. Bulaşma.
Trambolin vardı burada. Zıplayabilirdik.
Bence hiç bulaşmayalım.
İda'ya doğru gidiyorum.
Ben de. Arkamdan sıkıyorlar İda.
Bana gel bana.
Geldim. Sıkıyorlar bak. Aa, adamlar karşımıza geldi İda bak.
Hmm, gördüm.
Ha, araç var burada.
Şarjörleri doldurun abi de.
Erdal sağda araç var.
Abi, abi bize gelin abi.
Burada.
Gel gel sağda araç var.
O bizi görmedi, o bizi görmedi.
Al sen abi. Al sen abi.
Tara Hamza tara.
Oha oha. Direkt headshot attı. Yuh. Gel sana pot vereyim.
Bunlarda da bir şey var.
Al iki tane pot var. Gel.
Arkadan mı sıktılar acaba?
Aynen karşıdan sıktı ya. Herif manyak sıktı yani. Şu şeyin arasından nasıl bu kadar vurabiliyor?
Gene alan geldi.
Evet.
Gel kıyın kıyın gidelim Hamza.
Aynen kaçacağız. Şurada hafif bir loot da var.
Keskin sıkıyor herif.
He.
Loot'ta ne var ki acaba? Hah, mermi buldum. Bak mermi azaldı diyor.
Ulan benim oyun niye donuyor ya?
Abi bende de oluyor. Bir sıkıntı var. Araba kimin? Onur abi beni al.
Aa, burada takım var.
Abi bokunu yiyeyim abi.
Hamza attı Hamza. Aha Hamza'nın ağzına vurdum.
Devam abi.
Evet İda ile üçümüz beraberiz. Aa, iki kişi uçarak geliyor.
Burada takım var.
Aha geldi vallahi Pezo. Abo. Abi İda'yı bıraktık gittik, öldürecekler ya kızı.
Yok yok.
Bak önümüzde adam Hamza sık. Yeni doğdu bak. İndim.
Abi bunlar bot ya. İkisi de bot. Boşa mermi gitmesin.
Şu çimde pusuyorlar.
yüz kırk mermi var.
İda neredesin?
Buradayım.
Morda morda.
Adamlar Tilki Kalesi'nin tepesindeler.
Aa geldi işte bu gerçek.
Çatıda.
Allah! Abi kaç! Abi!
Takıldım.
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Niye indin? Abi ne yaptın?
Abi nasıl inmeyeceğim? Oha baskın yedik.
Allah kahretsin be.
Çok güzel baskın yedik.
Abi niye indin? Dört kişi var etrafta.
Abi araba takıldı, ne yapayım?
Nasıl takıldı? Geri gitmiyor mu?
Gitmedi, takıldı.
Allah'ım ya.
Saplandı kaldı araba.
Piston aşağı indi.
Piston. Sekman kırdı.
Mezara mı götüreceğim abi? Yeter ya. Harcıyorum.
Ben de yüz otuz altıymış lan altın. Yanlış görmüşüm.
Burada süpürge var.
İda'nın İda'nın altınıymış.
Benim ağzıma sıçtılar.
Abi biz bir kendimizi toplayalım bir dakika.
Burada süpürge var.
Alan geliyor ama.
Burada şey var, kalkan.
Bana destek.
Arkada birini mi?
Geldim size.
Neredesin? Dur gördüm seni abi bir dakika.
Al.
Yanınızdayım.
Bir saniye.
Burada adam.
Anam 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 haldan düştüm ya.
Araba araba bir şey yok mu?
Bir araba yok. Yeni doğduk.
Herif geliyor.
Bence bence alana gidelim abi. Hiç kimsede bir şey yok.
Sağlı gidin ama sağlı.
Dur dur halledeceğim ben şimdi onu.
Ayak izi geldi. Bende ayak izi var.
Lan nasıl ya? En arkadaydı.
Bende ayak izi var. Ayak izi var. Burada ayak izi var.
Abi gel gel buradaysa alalım gel.
Gel. Gel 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 burada. Burada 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 burada.
Aa burada kahpe gel. Bir daha gel.
Çal, çalıya dikkat et, çalıda. Ha aşağı indi.
Yürüyor yürüyor salak.
Bot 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 aldım onu.
Ah be.
Güzel güzel alın onu. En azından loot gelmiş oldu.
Gerçek adam olaydı iyiydi.
Hamza gel, çikolata geldi.
Çok öteye alan var.
Abi onu sen taşı, bende dört tane pot var.
Adamlar şu an benim önümde kapışıyorlar abi.
Lan buradan nasıl çıkacağız? Onur abi.
Gel abi gel.
Gel böyle. Gel böyle abi.
Gel burada, gel burada zıplangaç var.
Burada loot yok.
Gel, gel, zıplangaç var. Panik yapma Hamza.
Hayır.
Hamza strese sokuyorsun beni Hamza.
Abi bir an bu sahilde kalacağız zannettim.
Abi adamlar adamlar burada geliyor. Geçti biri önümden. Aka aka. Bizim de sağ tarafa
Erdal abi.
Abi sağ, sağlı sağlı gidelim ya, gel.
gitmemiz lazım.
Gel gel gel.
Aynen aynen. Ama sahilde kalırsak sıkıntı.
Buradan çıkabileceğiz mi?
Sağda da bir takım var.
Gel gel gel.
Allah! Nereye düştüm ben? İyi yırttım yine. Bir daha geliyor arkamdan.
Hamza Hamza.
A, yok aynı şeye düşecek yani hataya.
Erdal abi gel sana pot vereyim bak. Tekrar söylüyorum potun yok.
Erdal gel. Ben gel abi.
Geldim abi. Geldim abi.
Gel. Aha bunu ye.
Üstümüze şuradalar bak.
Abi üç tane pot attık sana bak. Al.
Tamam ikisini al. Birini aldım ben geriye.
Tamam.
Abi kıyın.
Çat, şurada çatışıyorlar işaretlediğim yerde.
Kıyın kıyın. Küçük mermi var mı? Küçük mermi.
Vardır bende. Hiç kullanmıyorum.
Yok bende yok abi sıfır.
Ha, adam kaldırıyor.
Kaldırsın boş ver.
Neredesin? Vereyim ben.
Adamlar tepeyi almış ya.
Evet.
Çıkamayacağız.
Ya biz kıyıda köşede kalalım da. Onur gel gel abi.
Ama alan gelecek oraya, alan.
Şu an.
Al Onur.
Ne o?
doksan tane. Allah biri geldi lan arkadan geldi.
Ha arka geldi.
Bunu almamız lazım. Anam gördüm gördüm tepede şerefsiz. Ağacın arkasında.
Biri daha geldi.
Abi geri yap, geri yap. Geri yap, tepede görüyor çünkü bizi.
Ananı.
Ana Nida'ya vuruyorlar. Doş gel. Potun var mı?
Hop Allah, tepede görüyor lan beni.
Hamza gözüküyorsun.
Potun var mı Nida?
Yok.
Ah.
Gel gel gel, burada fıçı var gel. Gel burada fıçı var.
Ah.
Gel içeride.
Yo yo ben verdim tamam.
İçeride fıçı var.
Geliyorum abi. Geri çekildim. Abi şu küçük potu taşıyabilirim. Taşıdım. Ne olur ne olmaz işe yarar.
Adam altmış yedi benden ama arabada geliyor şu an. Burası kaynıyor.
Abi burada fıçılar var, kırmak isteyen varsa. Sağ taraf geliyor.
Geliyorum aşağıya.
Alana gidelim gene ya.
Sağ taraf gel. Aynen abi gel abi.
Oo şurada deli gibi kapışıyorlar. Bayağı bir adam var.
Gel abi gel, sağlı sağlı gel ya.
Onur abiyi takip.
Vallahi ben buradan şöyle sağlı sağlı
Aynen abi.
bir
Keep a low profile demişler. Evet.
tepeyi tepeden çıkabilirsek.
Vay, iki kişi daha burada.
Lan! Aa, buradan çıkılmıyor.
Vallahi çıkmıyor bu.
İşaretlendik şu an.
Ha çıktım.
Oo, adam işaretini sıkıyor direkt.
Sağdan çık Onur abi, öleceksin.
Abi tepedeler.
Erdal abi gel sana pot atayım gel.
Abi şuraya girelim bence. Alan geldi.
Tamam. Dur bakalım. Oha kapışmaya bak.
As, e, bu, bu, bu evin bu evin
Aa burada patlayıcı var.
Oo dolu dolu burası. Burası dolu.
Uçtum. Neresi güvenliyse oraya gideyim. Söyleyin.
Uf, ağzıma sıçtı, bombayı soktu ağzıma.
Geliyorum size. Oo burada adam var bayağı. Aman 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 aman.
Her yer adam kaynıyor şu an.
Küçücük alanda dört takım on altı kişi.
Abi şuraya pusalım bence çukura. Çek abi pompalıyı.
Ayak izi yapma.
Allah.
Ayak izi yapma. Tepede tepede
Çek pom.
Solumuzda adam solda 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 geldi geldi geldi.
tepemizde. Tepede dolu ki. Arkanda dolu Hamza.
Solda solda.
Düş lan artık.
Ulan senin panikten Erdal abiyi vurdum ya.
<laughs> Tepe burada
Baktım üzerime doğru
Ayak ay.
burada adam tepemizde.
geri atladın ya abi.
Abi pot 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 bas pot bas pot bas pot bas.
Baktım üzerime kırmızı bir şey geliyor. Pot isteyen var mı?
Al abi kurabiye bas.
Adam tepemizde. Tepemizde ayak izi yaparsak var ya indirirler bizi. Şu an İda'yı görüyorlar.
Alacaksın boruyu. Biri daha aldı boruyu. Lan kahpe ölsene. Öl lan piç. Ha öldü. Al ben de öldüm ya. Mutlu musun?
Ya dağda, dağdakilere bak,
Hmm.
Abi.
dağdakilere bak.
Adam beni şeyle çekiyor.
Ya iple çekiyor piç kurusu ya.
<laughs>
Dağdakilere bakın, dağdakilere. Ne kadar güzel.
Katliama uğradık lan. Abi katliama uğradık. Yine Erdal abi paçayı sıyırmış bak.
Abi yapacak bir şey yok.
Oha.
Merhaba.
Adama bak ya. Abi çok güzel. Sona kadar çok iyi geldik ama bak, baksana.
Hmm.
Uf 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 ana baba günü.
Abi
<laughs>
Siktir be.
gözünü seveyim ya.
Finger licking, double dipping in the maraschino. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash. Whole squad.